Merhaba, bugün sizlerle Nevzine tatlısının tarifini paylaşacağım. Nevzine Kayseri'ye özgü yöresel bir tatlı. Şimdi Nevzine tatlımızın malzemelerini sayalım. Yarım su bardağı eritilmiş margarin veya tereyağı, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı tahin, yarım su bardağı ceviz. Fakat ben içinde fazla sevdiğim için birazcık fazla koydum. İsterseniz arttırabilir ya da yine yarım su bardağı koyabilirsiniz. 1 adet kabartma tozu, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı sirke, aldığı kadar da un. Un için 5 bardak kadar gidebilir. Yalnız kesin bir ölçü vermek istemiyorum. Bu tatlımızın hamuru kurabiye hamuru kıvamında olacak. Kurabiye hamuru yapar gibi sert olacak yani. Ona göre aldığı kadar un ilave edeceğiz içine. Şerbeti için ise 2 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı su, 1 çay bardağı pekmezimiz var. Şimdi öncelikle bu tatlımıza şerbetiyle başlamak istiyorum. Şekerimizi ve suyumuzu tenceremize alıp ateşe koyuyoruz. Kaynadığı zaman şekeri tamamen eriyince indirdikten sonra içine pekmezimizi ilave ediyoruz ve ılınmaya bırakıyoruz. Şerbetimizi ateşe koyduk. İçine pekmezimizi koymadık. İndirince koyacağız söylediğim gibi. Şimdi sıvı malzemelerimizi öncelikle yarım su bardağı katı yağımızı, buna tereyağı da koyabilirsiniz. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı tahin, 1 yemek kaşığı sirke. Sirkemiz de onun kıtır kıtır olmasını sağlayacak, mutlaka ekleyin. 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet yumurta ve cevizimizi de ilave edip bunları bir miktar karıştırıyoruz birbirine. Daha sonra da unumuzu ekleyeceğiz yavaş yavaş. Malzemelerimizi bu şekilde karıştırdık. Şimdi bir miktar unu karıştırma kabımıza alıyoruz. Üzerine kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Ve yoğurmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi kurabiye hamuru kıvamı olana kadar un eklemeye devam edeceğim.
Hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi bu şekilde kurabiye hamuru kıvamında oldu. Şimdi tepsimizi aldık. Tepsimizi yağlamıyoruz çünkü hamurumuz yeterince yağlı bir hamur zaten. Hamurumuzu tepsimize alıp açarak yaydırıyoruz. Her yerini kaplayacak şekilde düzelterek tepsimize göre yayıyoruz hamurumuzu. Hamurumuzu tepsimize bu şekilde düzgünce serdik, yerleştirdik. Bu arada şerbetimiz kaynadı. Onu ocaktan aldım. Şimdi de içerisine bir çay bardağı pekmezimizi ilave ediyorum. Ve bu şekilde şerbetimizi soğumaya bırakıyorum. Tatlımız pişene kadar o da ılık kıvama gelecektir zaten. Şimdi tatlımıza önce bir çatal yardımıyla bu şekilde çizikler atıyoruz. Şekil veriyoruz tatlımıza. Tatlımızı çatalla şekillendirdikten sonra dilimliyoruz. Dilimlemeden atmıyoruz fırına. Çünkü çıktıktan sonra dilimlemeye kalkarsak parçalanır tatlımız. O yüzden önceden bu şekilde istediğimiz boyutlarda karelere ayırıyoruz. Daha sonra fırına atacağız. Tatlımızı dilimlere ayırdık. Şimdi 180 derece ısıttığımız fırınımıza atacağız ve üzeri tamamen kızarana kadar bekleyeceğiz. Kızardıktan sonra çıkartacağız. 2-3 dakika bekletip şerbetini üzerine dökeceğiz. Nevzine tatlımız pişti. Fırından çıkarttık. Biraz soluklandırdık. Şimdi üzerine ılınmış olan, soğumaya yakın ılık olan şerbetimizi gezdiriyoruz. Nevzine tatlımızın şerbetini de içine döktük. Yaklaşık bir saat kadar bekletirsek güzel olur. Şerbeti döktükten sonra üzerini kapatmıyoruz. Bu şekilde açık duruyor. Yavaş yavaş o şerbetini çekecektir. Şerbetini çektikten, biraz da soğuduktan sonra servise hazır demektir. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımdaki diğer videoları izleyip abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.